<laughs> Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle balıklarımı tanıtacağım. Şöyle göstereyim. Bakın balıklarım arkadaşlar, Japon balığı. Şöyle göstereyim. Gidiyorlar. Hatta durun. Şöyle vurayım. Kaçıyorlar bakın. Kaçıyorlar arkadaşlar. Bak. Japon balığı arkadaşlar. Şöyle. Şöyle. Arkadaşlar hamile mi bir bakar mısınız bu arada? Ben anlayamadım. Şöyle kanlarını göstereyim. Hamileyse yoruma yazın. Şöyle. Şöyle. Japon balığı arkadaşlar, güzel bir arkadaşlar bu arada pazartesi günü fosillerimi çekeceğim. Yaşam fosil aldım da. Onlar da gelir pazartesi günü. Ha, iki tane balık alacağım arkadaşlar. Yani fosil alacağım. Şöyle. Bunlar da 2 aylık. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atın arkadaşlar. Şöyle. Şöyle göstereyim. Şöyle. Şöyle. Şöyle görüyorsunuz. Şuraya yanında. Şu arkadaşlar bu arada şunu diyeceğim. Hangisi erkek hangisi dişi? Kuyruklarını şöyle göstereyim. Şunları göstereyim. Şu mu dişi arkadaşlar? Şu mu erkek, şu mu dişi? Onu bana yorumlarda yazın. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.